Ee, bir geri göçün başlamasıyla ilgili sürekli söylemler var. Ee, böyle bir şey olduğunda, gerçekten bir geri dönüş olsa nelerle karşılaşacak gençlerimiz? Neler yaşayacaklar?
Şimdi efendim bu şu gün Kastamonu'ya geri göç olmaz. Kastamonu'ya geri göçün olabilmesi için köklü radikal tedbirlerin Kastamonu'da alınması lazım. Yani bunları biz altmış yılda yapamadıklarımızı üç beş senede yapacağımızı zannetmiyorum. Ama yapılmaz değil, yapılır. E, istemek lazım önce. Bir şey istenirse, çok istenirse olur. E, biz Kastamonulular maalesef istemesini pek bilmiyoruz. İstediğimiz zaman da çok basit şeyler istiyoruz ve çok basit şeylerle yetiniyoruz. Yani çok kanaatkar bir halkız. Bu da tabii neden geliyor? Kastamonu insanının duygusallığından, Kastamonu insanının e, olaylara hep böyle iyi yönden, olumlu yönden bakması. İyi insanlar topluluğu olduğu için. Fakat tabii e, bunlar yetmiyor bir memleketi doyurmak için. E, genç adamı Kastamonu'ya döndüğü zaman şu anda Kastamonu'da yapacağı hiçbir iş yok. Kastamonu maalesef sanayileşemedi. Yani üretim yapamadı. Üretim yapamadığı için meslek gelişmedi. Yani meslekler gelişmedi. E bu meslekleri tekrar canlandırmak nasıl olur bilemiyorum. Ee, çok uğraştık, çok kafa patlattık bu meselelerde. Şimdi şöyle biraz gerilere gidelim. bin dokuz yüz ellili yıllarda Kastamonu'da belki komik gelecek ama belki çok kişi de hatırlamayacak gazoz fabrikası var. Banka sokağının içerisinde. Bir adam tek başına, bir de yanında çırağı vardı. Harıl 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 gazoz basardı. Böyle değirmen gibi bir makinesi var idi. Ve biz hepimiz Kastamonu gazozunu ve simitini yiyerek büyüdük. Ve o gazozu da çok sevdik. Ne oldu ne bitti? O gazoz fabrikası kayboldu. Yani o gazoz fabrikası belki bir meşrubat fabrikasının temeli olabilecekti. Ama biz bu adamı küstürdük mü gitti, yoksa yetmedi mi gitti. Ama satılıyordu bu gazoz. Bir türlü gitti. Ee, Kastamonu'da Tosya'da tele fabrikası, tele fabrikaları vardı. Ee, çok büyük şekilde ihracat yapardılar dışarıya. Bu tele fabrikası telacı İstanbul'a geldi hemşerimiz Sayın Boyner geldi burada. Altın Yıldız'ı kurdu ve Boyner oldu yani. E bu Kastamonu'da yapılmaz mıydı? Yapılabilirdi. Şimdi ben tabii burada Sayın Boyner'i suçlamıyorum şartlar ama demek biz biz halk olarak bir takım şeyleri isteyememişiz, istememişiz burada olmasını. Hatırladıklarımı saymak istiyorum. Şık kundura vardı.
Şık kullanım.
Şık Kundura Nasrullah Meydanı'nda şimdiki e, tarihi e, hamamın üstünde e, kurulmuştu. Bu fabrika Türkiye'nin ilk ayakkabı fabrikasıydı. Yedi katlı, en üst katta deri girerdi. Merhale merhale geçerek en aşağıda da vitrine inerdi. Bu geçiş sırasında işte deri nasıl tabak halinde gelir, ayakkabı olur. Ve Ankaralı tüccarlar gelip Şık Kundura'dan ayakkabı alırlar. O zaman Ankara'nın ünlü markalarının hiçbirisi yoktu.
Evet.
Ama biz bir gecede bu insanın fabrikasını dozerle yıktık. O hamamı meydana çıkarmak için. Şimdi o hamam meydana çıksa tabii ki çıkacak. Tarihi eser, insanlara eskiyi göstermemiz lazım. Ama bu adama yer göstermedik. Dedik ki sen şurada git bu fabrikanı buraya taşı demedik. Eğer onu destekleseydik, o insana yer gösterseydik belki bugün o fabrika ne bileyim Türkiye'nin en büyük fabrikası olurdu. Şu anda bu gördüğünüz, giydiğiniz ayakkabı markaların hiçbirisi Türkiye'de yoktu.